Sınırsız olması, müfredat çerçevelerimiz var evet biliyorum ama onu aştığımızda ya da farklı açılardan dersimize entegre ettiğimizde öğretmene aslında çok özgür alan tanıyan bir yapı aslında U B D. Sınırsızlık.
Vermem gereken en önemli tavsiye şu olurdu. Bir kere planlarını öğrenci merkezli hazırlamaları. Ee, öğrenciye kendisini keşfedecek ve öğrendiği bilgileri gerçek hayatla ilişkilendirebilecek sorular sormalarını tavsiye ederdim.
E, korkmasınlar. İlk başta çünkü göz korkutucu olabiliyor. E, çok yoğun bir programmış gibi geliyor ama aslında işlerini kolaylaştırabilecek ve e, onları bu derse ya daha doğrusu o ders saatine e, daha rahat odaklanabilecek bir hale getiriyor U B D. Doğal olarak aslında kendilerine kolaylık sağlamak amacıyla oluşturulmuş bir plan. Bundan dolayı da bence korkacak hiçbir şey yok, bunu demek isterim.
Şöyle, başlangıçta eğer biraz böyle sadece kendi anlatmaya hevesli bir öğretmense çok zor ve anlamsız ve saçma gelebiliyor ama gerçekten işin mantığını ve kapsamını anladıktan sonra o kırk dakikayı öğrenciyi nasıl daha ilgili ve istekli yapabileceğinin yollarını aramak zorlayıcı gelse de çözdükten sonra müthiş keyifli bir şey.
Yeni öğrenen öğretmenlere bu yolculuğun hiç bitmeyeceğini söylemek isterim. Eee, bu yolculukta bence hiç ben oldum, iyiyim, öğrendim, bitti dememek gerektiğini düşünüyorum. Her zaman yenilikleri, yeni yöntem ve teknikleri takip etmek, belki e, mesleki yani meslekteki paydaşlarımızla yakın sohbetler, deneyim sohbetleri yapmamızın çok faydalı olacağını düşünüyorum. Buradaki kritik konu gelişimin her zaman devam ettiğini kabul etmek.
U B D öğretmenin düşünme biçimini dönüştüren bir yaklaşım olduğundan ilk başlarda zorlayıcı olabilir. Ancak sabırla ve uygulama yaparak etkin bir şekilde kullanma pratikliği kazanırsınız.